Çok teşekkür ederiz efendim. Kıymetli alkışlarınız için Hülya Hanım'a, İlknur Hanım'a ilettik.
Teşekkürler.
Tanıştınız.
Evet, tanıştık.
Zaten daha öncesinde de sohbet etmiştiniz.
Evet. Evet, evet.
Yan yana oturuyordunuz.
Hı hı, hı hı.
Neticesinde finalde de karşı karşıya oturmak kısmetmiş efendim.
Evet.
Ee, İlknur Hanım öğretmen.
Evet, onu öğrendiğimde bir çekindim. Üstelik edebiyat öğretmeni.
Ve gördüğünüz üzere kelimelerle de arası çok iyi.
<laughs> Evet, şahane bir performanstı. <laughs>
Zirvelerde gezmeyi çok seviyor.
Ne kadar güzel.
Hikingler, trekkingler yapıyor. İki zirveniz oldu değil mi şimdiye kadar?
Evet, evet.
Nerelere tırmanmıştınız?
Kaçkar zirve, Ağrı zirve.
Ağrı'ya da tırmandınız.
Evet.
Şahane.
Yıllardır da bağlama çalıyormuş, çalmaya çalışıyorum.
Çok güzel.
Hı, öyle diyorlar, çalmaya çalışıyorum diyorlar.
Tebrik ederim.
Hanımefendi İzmit'ten geldiler efendim.
Evet.
Ailesini tanıdık, çok mutlu olduk. Bugün de beyefendi gelmiş, zafere tanık olmak için zannediyorum.
Evet. Bakalım.
Dur bakalım olacak mı? Çok başarılı bu konularda. Sıkı takip edermiş zaten yarışma programlarını.
Teşekkür ederim.
Hatta böyle dil bilgisi soruları, tarih soruları, coğrafya soruları çıktığında işte çıktı benim sorularım diyecek kadar.
Sorularım derim.
Yıllarca kamuda hizmet vermişler. İki yıldır emekliler ve doğru bir kararmış.
Çok doğru bir kararmış.
<laughs> Özeti böyle geçtikten sonra tekrar hatırlatmak istediğim bir sloganım var.
Evet.
Evet, sonuçtan bağımsız olarak eğleniyoruz.
Evet.
Ama çekmecenin içerisinde otuz bin T L'lik bir çek bulunuyor efendim. İkinizden birinin adı yazacak üzerine. Haberiniz olsun.
Evet, hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Evet.
O zaman bu bölümün son harf tablosunu bir görelim. Diğerlerinden çok farklı değil zaten. A harfi zarını gönderirse de döndürürüz o zarı. Sorarız. üç puanlık bir soru. Okey. Diyor ki temiz ve katışıksız hale gelmek. A. Nedir?
Arılaşmak.
Ar, ar, arılaşmak mı?
Arı.
Ar, arı güzel. Ama arılaşmak yerine daha kısası yok muydu efendim? Arı hoş. Hani kirlerinden arınmak.
Arınmak.
üç puan değerinde. Biliyorum böyle bir etkisi var efendim. İnsana zoru düşündürüyor biliyorum. Buyurun B harfine. Hemen döndüreceğim onun da zarını. Yine üç puanlık bir soru. Okuyalım. Öğrenme, araştırma, gözlem yoluyla elde edilen gerçektir. B. Nedir efendim?
Bilim,
Bir bilim de elde edileni. Bunu elde edersek, üzerine çalışırsak o bilim olur. Öyle bir ne aldım?
bilgi,
Bilgi güzel. Bilgi hoş. üçe üç yaptı. Geçtik C harfine. Hemen döndürüyorum zarını. dört puanmış. Nasıl sorulmuş? Kişinin gönüldaşı, en içten arkadaşı. C. İki kelime.
can dostu,
Can dostumu. Kesinlikle doğru. Hızlısınız maşallah. Hiç beklemiyorum efendim. Ben de hızlanıyorum müsaadenizle. Buyurun, Ç harfinin zarı dönüyor.
üç puanmış. Nasıl sorulmuş? Hitit Üniversitesi'nin bulunduğu ilimizdir. Ç. Çok zor değil.
Çorum.
Çorum kesinlikle doğru. üç puan daha. altıya ulaştınız, çok güzel yaptınız. İlk satırın bitmesine topu topu üç tanecik petek kaldı. Buyurun. Bu D harfinin zarı. Dönüyor dönüyor. O yükseliyor. Artık beş puanlar. Okuyalım bakalım. Öğreti sözünün Fransızca kökenli eş anlamlısıdır efendim. D.
Doktrin.
Efendim çok da zor değil.
Yetişemiyorum.
Puanlar yükseliyor ama yarışmacılarımın butona vurma hızı aynı şekilde artıyor maşallah. Tamam. Madem siz hızlısınız ben de hızlanayım. dört puan değerinde nasıl sorulmuş? Demiş ki benzer, örnek, misal, e, e.
Emsal.
Emsal, misalle aynı kökten filan diyecektim. İpuçları verecektim. İhtiyaç duymuyorsunuz maşallah. O zaman bitirelim efendim şu satırı. Buyurun. F harfinden geliyor ve beraberinde üç puanlık bir soru getiriyor. Tek kelimeden oluşur. Bakın şöyle sorulur. Çeşitli yöntemlerle geleceği okuduğunu iddia eden kişi F.
Falcı.
Falcı dediler. on beş on sekiz yaptılar. Tamam.
Butonumu çalıştıramadım.
İlk elin verdiği küçük bir telaştı bu zannediyorum.
Bakalım. Evet, bakalım.
Artık efendim şu yediği onun üzerine çıkarma zamanı.
Çıkarmamız geldi.
Ondan sonra hesabı daha kolay bir şekilde yapacağız.
Tamamdır.
Hiç merak etmeyin. Bir de şuna patlatın bakalım. Hı. Bazen bakış açısını, odağı değiştirmek lazım.
Evet.
Buyurun. G harfiyle başlar, dört puan değerindedir. Emin olunan bir durum için bekle ve şahit ol anlamında kullanılan tabir. G. Nedir?
Gör bakalım.
Gör bakalım ya da gör bak. dört puan değerinde. yediyi on bir yaptı, güzel oldu. Ama burada durmasın. Üzerine bir şeyler daha konulsun.
Evet.
Bakın isminizin de baş harfindeyiz.
Evet.
Hadi bir de şunu döndürün.
Hadi bir daha.
beş puan mı? Çok güzel olur. Hemen okuyayım. Demiş ki soy kütüğü, şecere, he iki kelime. Hop.
Hayat ağacı.
Çok güzel. Hocam iyisiniz. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Yani hani buna dair türlü ipuçlarım vardı.
Güzeldi.
Hepsini birden fırlattınız attınız. Zaten bana da böylesi <laughs> lazım. Dönsün dolaşsın. İlk muallak petekteyiz. I mı İ mi öğreneceğiz. dört puan değerinde efendim. Demek ki iyidir o. Hemen okurum. Demiş ki kalınca bükülmüş ipek iplik. İyi demedim, iyi demedim, iyi demedim. İyi. Nedir?
Kalınca bükülmüş ipek iplik.
Evet, kuşaklar için hani eskiden hep bellerine böyle ipek kuşaklar bağlarlarmış.
Ben başka bir şey ben başka bir şey düşündüm de o yüzden bastım.
Ne geldi ki aklınıza?
Böyle, o iyiye bakmadan böyle kalın ip, urgan onun gibi bir şeyler düşündüm değil.
Ne yazık ki. O zaman bir sayayım ben, siz biraz daha düşünün.
Tabii.
İ bir, İ iki, İyi.
İpek iplik.
Üç.
Yok.
Yaktım kırmızıyı söndürdüm. Hazır bekliyor İlknur Hanım.
İbrişim.
İbrişim kuşağı dört puan değerinde.
Yok.
Zor kelimeydi, kabul etmek lazım.
Yokmuş.
yirmi yediye ulaştırdı İlknur Hanım'ı. Ne yapmak lazım? otuz olmadan o on biri değiştirmek lazım efendim. Buyurun, döndürdüm zarımı. K harfinden geliyor. Moraliniz bozulmasın. Sakın ha, en kötü şey.
Yok yok iyiyim.
dört puan değerinde halledeceksiniz bunu. Basit soru vallahi.
Evet.
Demiş ki kelime dizisi, söz, laf, K. Biraz eskisi, azıcık naftalinli.
Kelime dizisi söz. Kelime dizisi söz laf.
Kelime, söz, laf. Boş verin diziyi. Eski dilde kelam dört puan değerinde.
Kelam.
Nefes alarak, nefes alarak, nefes almayı unutmayarak daha ortasına yeni geliyoruz.
Uh, heyecan geldi.
Bakın L harfinin zarı şimdi dönüyor. dört puanlıymış. Hemen okuyalım efendim. Demiş ki birine içine işleyen bir söz söylemekle.
Laf sokmak.
Oldu. dört puan kazandırdı. on beşe on dokuza yükselttiniz. Arada sekiz puanlık bir fark kaldı. Yani iki zarla halledilir. Buyurun. Biri bu olsun. M harfinden geliyor. Ve peşinde altı puan getiriyor. İki kelimeden oluşur efendim. Bakmayın biraz kalabalık olduğu için altı puanlık kısma konuldu.
Hı hı.
Aslına bakarsanız basit. Demiş ki sevindirici haber getirenin şahsi beklentiyle kullandığı girizgah. M.
Müjdemi isterim.
Müjdemi isterim altı puan değerinde. otuz üç mü? Olabilir.
Evet.
on dokuzu yirmiye çevirmek üzereyiz nasıl olsa. Buyurun döndürdüm N harfinin zarını. Huzurunuza gelen soru beş puanlık bir soru. Yine iki kelimeden oluşuyor efendim. Okuyalım. Demiş ki içine işlemek, içine geçmek. Ne? Hop.
Nüfuz etmek.
Oldu bu iş. beş puan getirdi yanında. yirmi dördü görüyoruz. Üzerine bir şeyler daha koyma derdindeyiz. O mu Ö mü? Öncelikle o sorunu bir çözelim. İkinci muallak petek bu petek. beş puan değerindeyse cevabımız O harfiyle başlayacak efendim. Demiş ki diş hekimliğinde bir dal. O. Hop hop.
Ordodonti.
Or.
Ordoto, ordodon, ortoton, ordodonti.
Ya bir harf için sizi mi kıracağız?
<laughs> Yani ha öyle.
Ortodonti beş puan değerinde.
<laughs> Ortodonti, evet.
otuz sekiz oldu. yirmi dördü görüyoruz halen. Ha gayret.
Evet.
P var, R var. Daha ikinci satır bitmedi efendim. Ben müsaadenizle şu P'nin zarını bir döndüreyim. P harfinden gelen peşinde beş puan getirmiş. Eski bir kelime mi? Evet. Kullanıldı ama. İlla ki kulağınıza geldi sağdan soldan. Buyurun. Silah, zırh gibi savaş araçlarının ortak adı P. Eski bir kelime.
Sır gibi.
Hop.
Palas.
Palas mıydı onun ismi? <clears throat> Hani bu üçlemede de aslında geçiyor. Atavrat, P.
Orijinali o.
Pusat.
Pusat beş puan değerinde. Güzel. yirmi dokuz yaptı, ne güzel oldu. Şimdi son satıra inmeden önce otuzun üzerine çıkmak lazım. Denk gelirse. Döndürelim bakalım. Güzel, imkan verecek bir puan. İki kelimeden oluşuyor efendim. Birleşik yazıldığı da görülüyor ara ara. Doğrusu ayrı yazılan hali. Okurum. Diyor ki İstanbul'un fethinde kritik bir role sahip olan savunma yapısıdır. R.
Rumeli Hisarı.
İstanbul'da bir semt de diyebilirim. otuz üçü görüyoruz. Aradaki puan farkı sadece ve sadece bir zarla çözülebilecek durumda. Zaten artık o dörtleri, beşleri, altıları sıkça görebileceğimiz bir dizinin içerisindeyiz.
Evet. Evet.
Son satır. S harfi için dönüyor efendim zar. İşte huzurlarınızda beş puanlık bir soru. İki kelimedir cevabı. Demiş ki gurbetteki özlem S. Hop.
Sıla.
Sıla özlemde yerine başka bir şey koyun hocam.
Sıla özlemi. Sıla hasreti.
Oldu bu iş. beş puan sizindir. kırk üçü görüyorum. İki tane zar lazım. Onu da biliyorum. Evet. Haydi Hülya Hanım. Ş harfini döndürüyor. beş puanlık bir soru. Hemen okuruz onu. Efendim türlü renkleri olan iri çiçekler açan bir süs bitkisi. Ş. Hop hop.
Şe. Şakayık.
Buldular bir anda. İki adımda aradaki farkın üzerine on puan daha eklediler.
Bayağı.
Demek ki kısa sürede oluyor bunlar.
E, bakalım. <laughs>
Yani o, bu taraf iki adımda yaptıysa siz de üç adımda yapacaksınız.
Ben de üç adımda.
Buyurun efendim T harfine. Döndürdüm, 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 döndürdüm.
<laughs> Hadi peki.
Güzel, güzel. beş puanlık bir soru. Yine batı kökenli bir kelime ama uzun zamandır dilimizde. Buyurun. Demiş ki müsamaha, hoşgörü, T. Hop.
Tolerans.
Tolerans.
Ben buna basamadım bu sefer. Bu sefer basamadım.
Dikkat ettim. Sizin moraliniz biraz bozulduğu zaman siz buna böyle, böyle bir kalp masajı yapmaya başlıyorsunuz.
Vallahi.
Tekrar hayata döndürmek için. Diğer taraflarda seri tokatlar, o seri tokatlar lazım.
Vallahi bakalım öyle oldu bu sefer. Evet.
Buyurun gelsin efendim. Döndürdüm. U mu Ü mü? altı puan. Uf, son şans.
Bakalım.
Ama zor kelime, açıkça söyleyeyim. Türkçe, öz be öz Türkçe, eki de öyle. Şöyle de sormaya çalıştık. Nesnenin veya olgunun kapladığı, kapsadığı yere dair mekansal, u, uzamsal dediler.
Uzamsal.
Çıkmazdı zaten.
Zor soruydu efendim.
Çıkmazdı.
elli dokuza bağladılar işi. Keyfini çıkartalım.
Evet. Tabii ki.
Buyurun döndürüyorum zarını. V harfinin peşindeyiz. dört puanlık soru. Hadi okuyayım onu. Para birimi Dong. Güney Asya ülkesi efendim. V.
Venezuela.
Venezuela, Güney Asya'da değil Venezuela.
Benim dünya coğrafyam çok zayıftır.
Bunlar kuzey güney hani ayrılmışlar, savaş çıkmış, Amerikalılar filan. Allah'ın filmlerini çeke çeke bizi de büyüttüler.
Vietnam.
Vietnam dört puan değerinde.
O otuz yedi oldu. kırkı göreceğiz, hatta aşacağız. Buyurun Y harfinin zarını hemen döndürüyorum. dört puan. Hızlıca okuyalım. Yoga felsefesini uygulayan kimse. Y.
Yogini.
Yogini ya da yogi.
Yogi.
Biz biraz bak cinsiyetçi davranmışız burada.
Yogi. Evet.
Şu anda ayrımına ulaşıyorum efendim.
Evet, evet.
Doğru.
Çünkü bir arkadaşım Yogini'ydi, oradan biliyorum.
Önce yogini. Hanımlar önden demek, önce yogini'yi sormak gerekiyordu.
Evet.
Buyurun geliyor. Son soru son cevap. dört puan değerindedir. Nasıl soruluyor? En yükseğe tırmanmak, doruğa ulaşmak. Z. Tam sizlik.
Zirveye çıkmak.
Zirveye çıkmak mı? Evet ama karşı taraf cevap verdi. kırk bir kere maşallah.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Çok sağ olun.
İkinizin puanını topladığımızda ki zarlar da kallabiydi, yüzün üzerine çıkıyor.
Çok tebrik ederim.
Bunun daha kuvvetli bir karşılığı olmalı. Fakat elimde bir tanecik böyle şey var.
Çek var.
Efendim çek var. Bu da gerçek çek değil işte. Bugünün bu maceranın bir hatırası olsun.
Hmm.
Belki bir kitabınızın arasında böyle kitap ayrıcı olarak durur da bize bugünleri hatırlatır diye.
<laughs> Güzel olur. Çerçeveletip duvara asayım mı? Oluyor mu öyle?
O, nasıl arzu ediyorsanız.
<laughs>
Ben buraya müsaadenizle öncelikle İlknur Pirli yazacağım alkışlarla.
Evet. Teşekkür ederim.
Güzel günlerde harcayınız.
Çok teşekkür ederim.
Bu dostluğumuz bitti demek değil elbette ki. Bakarsınız diğer şampiyonların da geleceği bir günde şöyle All Star'lar bir araya geldiğinizde tekrar bu butonu tokatlatırız size, olur mu?
Seve seve.
Ama Hülya Hanım'la daha yakın zamanda görüşme arzusundayız.
Çok teşekkür ederim. İnşallah. Ben emekliyim Ali İhsan Bey, böldüm lafınızı.
Estağfurullah.
Müsaitim. Çağırırsanız davete icabet ederim.
Çok güzel. Zeynep Hanım gelecek zaten.
Evet.
Zeynep Hanım'la da bir maceranın içerisine gireceğiz.
Evet, evet.
Vaktiniz olursa o zaman da görüşürüz.
İnşallah.
Sonrasına dair de planlar, programlar yaparız.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifliydi.
Bir alkış daha rica ediyorum efendim. Zarif yarışmacılarıma. Onlar burada otururken de bölümü kapatmak istiyorum. Keyif aldık. İnşallah layık olduğu şekliyle aktarabilmişizdir efendim. Buralardayız. Pazartesi günü yepyeni bir hafta başlayacak. Yepyeni yarışmacılarla birlikte. Onlardan birisi olmak istiyorsanız yapacağınızı biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Arada dönün, bize de bakın. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.